Merhaba arkadaşlar, bir teorem ispat videosuyla karşınızdayım. Teoremimizi okuyaraktan başlıyorum. Xn R N'de bir Cauchy dizisi şeklinde tanımlanıyor. X N K dediğimiz dizi Xn'in bir alt dizisi şeklinde veriliyor. Ve bu X N K X elemanına yakınsıyor. Ve buradaki X'in R N'in elemanı olduğunu söyleyelim. Bu durumda X N dizisinin de X'e yakınsayacağını söylüyor. Yani bir Cauchy dizinizin yakınsa, yakınsak alt dizisi varsa Cauchy dizinizde o alt dizinin yakınsadığı elemana yakınsar demek istiyor. Teorem karışık gözükebilir ama ispatı gayet sade. Tek bilmeniz gereken Cauchy dizisinin ne olduğu ve yakınsaklık tanımı. Tamam, Cauchy dizisini hatırlayaraktan gidelim. X N Cauchy dizisi ise ne olacak? Her epsilonlu tanımını hatırlayalım. Verdiğim her epsilon büyük sıfır için öyle bir N bir sayısı bulayım ki buradaki N biri Cauchy olduğunu göstermek için, diğerini de X N K'nın yakınsaklığını göstermek için kullanacağım için N için ne olduğunu biliyorum. N ve M gibi büyük N biri geçen her N ve M için ne olduğunu biliyorum. X N eksi X M normunun epsilondan küçük olduğunu biliyorum her epsilon içinde, değil mi? Şimdi ben burada epsilon bölü iki kullanacağım. İspatta neden oldu? Daha rahat anlaşılıyor. Bir hile hurda yapıyorsak epsilon bölü iki, epsilon bölü üç gibi değişiklikler yapabiliyoruz ama bu genelliği asla bozmuyor. Yani iki epsilon çıkacak eğer bunu yapmazsam biraz sonra. O yüzden epsilon bölü iki almak daha garanti olmuş oluyor. X N K yakınsaksa nereye yakınsıyordu? X N K'ların yakınsadığı yer X'ti. Yani bunun anlamı ne oluyor? Her epsilon büyük sıfır için öyle bir N iki sayımız olsun ki N için N'yi geçen her küçük n için N iki diyorum buna, N iki için ne olduğunu biliyorum. X N K'larla X'in farkının yine epsilon bölü ikiden küçük olduğuna bakıyorum. Şimdi benim göstermek istediğim şeyi bir hatırlayayım. X'nin X olduğunu göstermek istiyorum. E bu ne oluyor peki? Tanımını düşünelim. Her epsilon büyük sıfır için öyle bir n sayısı bulacağım ki n doğal sayıların bir elemanı olacak. Onu aşan bir n'yi aşan her küçük n için Xn eksi x farkının epsilondan küçük olduğunu arıyorum. Benim göstermek istediğim şey bu. Şimdi şu büyük n sayısını tanımlayaraktan geliyorum. N sayısını maksimum N bir N iki gibi alıyorum. N bir N iki. Neden en büyüğü alıyorum? Çünkü X N K'ların yakınsaması için de N'lerin geçmesi gerekiyor. Burada N K'lar şeklinde yazacağız. Hatta X N K'ların aşması gerekiyor çünkü. E burada da N ve M'nin aşması gerekiyor. En büyüğünü seçtiğimiz zaman ikisinin de sallandığı durum olacak ve ortak bir yerden hareket edebileceğiz. Burada N eleman N olacak ve şunu yapacağım. N büyük N için diye yazıyorum. Şimdi şu farkı incelesem, xn eksi x farkına baksam, epsilon'a götürecek yer burası olduğu için buraya bakıyorum. Ben bunu şunu yapsam herhangi bir değişiklik olur mu? Xn eksi xnk getirip ekleyip çıkarıyorum. Xnk eksi x şeklinde getirdim, çıkarttım. Herhangi bir değişiklik olmadı. Şimdi biz bunları gruplayalım. Yani şöyle parantezlere alalım. Bunların her biri birer R'nin elemanı olduğu için ayrı ayrı yazılabiliyor. Dolayısıyla neyimiz var elimizde? Üçgen eşitsizliğimiz var. Bu bizim için xn eksi xnk. Burası sizin için ne oldu? Xnk eksi x elemanı olmuş oldu. Şimdi tanımdan dolayı bunun epsilon bölü iki olduğunu biliyorsunuz ama buna ne diyeceğiz, değil mi? Biz bunu bir kere daha görmeye çalışalım. Xn eksi x. Nereden küçük veya eşit? Burada xn eksi xnk'lar var. Burada da ne vardı? Xnk eksi x var. Dolayısıyla bunun nereden küçük veya eşit olduğunu biliyorum. Şuraya yazayım. Xn eksi xnk artı epsilon bölü iki yazabilirim, değil mi? Çünkü şu epsilon bölü ikiden küçük. Şimdi bizim tanımda xn eksi xm'di ama m ile n arasında herhangi bir ilişki söylüyor mu? Biz n k'ları da biz nereden büyük aldık? N, n'lerin hepsini buradan büyük aldığımız için n k'lar da büyük n'den büyük oldu. Buna m dersem burası benim için aslında nasıl olmuş oldu? Xn eksi xm gibi olmuş oldu. Cauchy dizisi olduğu için hepsi için sağlıyor. Aralarında büyüklük küçüklük ilişkisi olması beni hiç ilgilendirmiyor. Dolayısıyla ne olmuş oldu burası? Xn eksi x farkı şuraya yazıyorum bir önceki adımıyla birlikte xn eksi xnk'lar gibi olmuş oldu. Artı epsilon bölü iki vardı. E bunun da garanti bir şekilde küçük olduğunu biliyorum. Epsilon bölü iki artı epsilon bölü iki yazıyorum. Epsilon bölü iki buradaki ve buradan da epsilon bölü iki yazabilirim. Çünkü buna getirip m yazmanız herhangi bir değişiklik yapmayacak. E, dolayısıyla burası epsilon gibi olmuş oldu. Bir n büyük sayısı buldum. O n'yi aşan her küçük n için xn eksi x farkının epsilondan küçük olduğunu göstermiş oldum. E bu da x'in x'e yakınsaması anlamına geliyor limit diliyle bakarsanız. Yani bir Cauchy dizisinin yakınsak alt dizisinin yakınsadığı noktayı Cauchy dizisi de yakınsıyor. Şimdi bir sonuç çıkartma zamanı. Sonuç diye şuraya not alalım. Sonuçta şunu elde edeceğim bence. Xn alt Rn olsun ve xn dizisi x'e yakınsak olsun. Altından bir öyle bir dizi alabilirim ki xnk alt xn xnk x olacak şekilde xnk alt Rn yakınsak alt dizisi vardır. Yani şunu demek istedim. Yakınsak bir diziniz var. Onun altında aynı elemana yakınsayacak şekilde alt dizinizin olduğu. Bu ilerideki teoremlerde kullanacağımız bir sonuç. O yüzden faydalı. Bu bilmenizde fayda var.